Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber video çekeceğiz. Ve e, size tanıtmıştım. Mert burada ve sürpriz bir konumuz daha var.
Merhaba.
Ben ekranı tutayım. Sürpriz konumuz geçsin.
Ve
Ve işte Çağan. Nasılsın Çağan?
iyiyim. Merhaba arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Artık artık ben, ben ara ara videolara ben geleceğim. Like atmayı ve e, abone olmayı unutmayın.
E, şimdi maçımıza başlayalım.
Bir sen bir ben ama.
Evet. Standart olsun.
Ondan çık. İleride.
Tamam. Uzman.
Tamam. Hadi oynuyorsun.
Antrenör tut. Tamam. Ee, devam ediyoruz. Birazdan maça başlayacağız. Bu bizim kadromuz. Bakın bir de ee, şey.
Benim ilk on birimden daha iyi.
Evet. E, benim yetmiş dokuzluk P R sopum var.
Arkadaşlar bu arada benim de var PlayStation'da. O yüzden dedim.
Evet, şimdi şey yapalım.
Artık Tarek'im ben.
Bir bakalım. Antrenman planı yapalım.
mister Beast'teki gibi. Tarek.
Bu bizim takım. E, yedeklerde bunlar var. Bunlar kalsın. Çünkü kötü adamlar. İleri diyelim biraz. Şey.
İşte bu bizim armamız. Bas.
E, Perşembeye kadar gittik. Tamam.
Duruyor.
Mesajı sil.
Hadi şey yap.
Bir dakika, maça nasıl başlayacağız?
Bilmiyorum ki.
Evet.
İleri diyeceğim. Çık ondan. Çık.
Diyorum ileri olmuyor.
İleri diyeceğim.
Arkadaşlar yine hatırlatayım, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Doğru söylüyor.
Evet. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Ve paylaşmayı unutmayın.
Ya ben bu oyundan sıkıldım.
Yorum atmayı da unutmayın.
Ee, evet. E, şimdi birazcık Spider-Man iki, ay Spider-Man iki diyorum.
Ama sırayla.
Spider-Man, evet, Spider-Man Miles Morales oynuyoruz. Arada Çağan'la ben e, yer değiştireceğiz. Bir bölümü ben, bir bölümü Çağan oynayacak.
Bunu ben yeni kostüme kadar kastım. Sana da bir bakalım.
Evet. Yeni kostümümü de göstereyim size.
Çok iyi bir kostüm.
Evet.
Oş.
Bir dakika. Kostümün şeyini açıyorduk.
Ee, evet, Marvel Spider-Man başlıyor.
Ama başka kostümler de var yani ondan. Böyle ışıklı var ya. Doruk.
Evet, işi o kostüm de var bizde. Onu e, P C Plus bize P C Plus kullandığımız için hediye gönderdi.
Hediye gönderdi.
Evet. Şimdi oyunun açılmasını bekliyoruz.
Ama benim beşim var. Tabii ki de.
Evet.
PlayStation. Şöyle ekranı göstereyim.
Başlıyoruz. Bu arada ben bu oyunu pro oynuyorum ama Çan benden daha pro oynuyor.
Bir tık ya da iki tık.
Evet. Yani. Ama yine de benden daha iyi oynuyor.
Bak bak fotoğrafı kes. Kes seni şimdi.
Heh, continue. Buradaydık. Bir şey olmaz ya, dolaş seviyesi.
Şu an yerine gideceğim. Doruk hani yatıyordum ya.
Bir dakika. Aa.
Onu şey yapacağım.
Bir dakika, nereye gideceğiz Çan?
O sana gösterecek.
Hani?
Azıcık gezelim mi? Bir, bir ışıklı suite'i bir giysene.
Uuu. Tamam, bir dakika.
Suite'e gel.
Nasıl suit yapacaktık, bir dakika.
Ver ben ben yapayım mı?
Bakın bizim görünmez özelliklerimiz var.
Ge- yani geri vereceğim sana.
Bir dakika, ben yaparım. Ee, yok. Dur, foto mod yapacağım bir dakika. Ee, fotoğraf çekeceğim burada. Spider-Man'de görünmez olduk. Ee, nasıl çekiyoruz? Çek. Like. Çektim. Sensin. Oldu. Arkadaşlar oyun dondu. Ama ben ne söylemeyi unuttum. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Continue'ya bas.
Tamam, çıktık. Ha.
Arkadaşlar paylaşmayı da unutmayın, yorum yapmayı da.
Siz buraya e, destek verdikçe ben de hemen arkadaşlarımı eve çağırıp, bunlar bu arada benim sınıf arkadaşım. Ben onlarla çok iyi kankayım. Siz like ve abone attıkça ben o arkadaşlarımı tekrar videolarda göstereceğim ve yorumlara istediğiniz bir tane oyunu yazıp yazarsınız ve e, bir diğer videoda bakarsınız ki
İster yorumlarda isterseniz biz hep olabiliriz yani videoda.
evet.
Ama bazen varız bazen yokuz.
Evet. Ama o
Zorba olma kanka ol. Zorba olma kanka ol.
duydunuz, zorba alma kanka.
Bu arada e, yorumlara biz istediğiniz bir tane oyun e, yazın. Ben de oyun yoksa yüklerim ve videosunu çekerim. Yani istediğiniz kadar yorum yazın.
Bizim evde
Ben onların hepsini yükleyip çekerim.
bir gün bir gün video çekerken bizim eve de bizim benim evde de çekersek ben de yüklerim.
Evet. Çağan'ın evinde de bir video çekeriz. Mert'in evinde de.
Ama G T A video G T A'da var.
Evet, G T A beş G
İstediğiniz her türlü her türlü oyunları oynayabiliriz.
Evet, hatta G T A altı çıkınca hemen alıp onu oynayacağız. Alamazsak da G T A beşi falan oynayacağız. Sonra aldığımız zaman G T A altı videosu çekeceğiz.
Zaten G T A beş iyi.
Evet. Ve ben orada e, dört tane itfaiyeci öldürdüm.
Roblox videoları da olacak.
Evet.
I needed a break.
E şimdi şey basacağım.
No, just stuff.
Evet.
So, uh, I went to your folks' old shop.
Bu arada şu film var ya, o e, şey kötü aslında.
Thought you might be there. It looked like there might have been some kind of crisis before I
Kötü de değil yani.
Evet ama kötülerin patronu.
got there.
Değil mi?
I went inside, looked around,
Evet. Tek e, yalan söylediği için o, e, o, o yalan söylediği için Finn Miles'a yalan söylediğini sanıyor.
found out about Rick. I'm so sorry.
What else did you find out?
E, Finn Miles yalan söylediğini san...
I want to help you,
Ya yok ya,
Yani
but you gotta talk to me.
anlatamıyorum.
anlatamadı işte. E, konu konu ne söyleyeyim mi?
Ya dur ben söyleyeyim.
Konu e, Spider.
Miles, e, Miles Morales bir şey söylüyor.
I'm really sorry your mom got hurt underground. If Spider-Man hadn't shown up, everyone would have been fine.
Sonra da Finn de inanmıyor, yalan söylediğini sanıyor. Sonra da işte böyle böyle düşman oluyorlar.
Please don't try to talk me out of this. I know what I'm doing.
Tek böyle.
Evet şimdi ben e, görev yerine geldim.
Okay.
Şimdi Çağan'la değişiyoruz. Şimdi ben kameranım, karim, kameramanım, Çağan oyuncu.
So, that's my big secret. That's why I've been so busy.
Tamamdır.
What's your excuse?
Şimdi
Like at. Şimdi tam videoyu durdurup like at.
Uh, well, school,
Like and subscribe.
like at.
volunteering at Feast.
Bizim gibi olmak istiyorsan e, abone ol ve like at.
You're always busy with stuff like that. What's the real reason?
Videolarda çıkmak için like at ve abone ol.
The real reason is
Ve yakında aboneleriniz sayesinde e, canlı yayın da yapacağız.
I've been taking on a lot more responsibilities than I can handle lately.
Çok yakında. Çok yakında neredeyse bütün oyunların videosunu çekeceğiz.
Abone olun ki canlı yayın yapalım.
But I'm here to fix that. Maybe I could join your club?
Crew? Team?
Bir şey sordum hemen geldi.
I don't know.
Şey gibi.
You know, Rick was...
Biraz yaklaştırayım ekranı, bakın.
Mert de bilgisayardan oynuyor.
He was the best.
Evet, Mert bilgisayardan Murder Mystery oynuyor.
I get why you're doing this.
Roblox.
Roblox'tan.
If you want my help, I'm all in.
Ee, sizin de oynamanızı öneririm ya da e, bıçak topu yani Blade Ball.
If not, no worries.
E, çok güzel bir oyun.
Brawl Stars videolarımız da
Orada bıçakları açabilirsiniz.
You're a good friend,
olacak.
Evet, hatta e, bir dört tane mi çektik Brawl Stars.
Miles.
Kanalı açtığımızdan beri çok iyi e, yayınlar paylaşıyoruz.
Where?
Hem de ee, abone olursanız bu seriyi devam ettirebiliriz.
You know I'm not good with heights.
Evet ve
Hatta benim Brawl Stars'ta elli dokuz karakterim var, hatırlatmayı unutmayın.
Be fine. They'll be watching.
Ve şey,
üç Brawl Pass'im.
isterseniz de Spider-Man iki de oynayabiliriz benim evimde.
You'll need to prove yourself to the underground. I'll show you how when we get to Fisk Tower.
evet.
You're set up in the Kingpin's office space?
Bu arada e, siz
Araba yarışı da var, onu da oynarız.
After he went to prison, the feds seized his property.
siz bu arada e, şey kartlarını biliyor musunuz FIFA?
They haven't gotten around to selling it, so we moved in.
Bakın.
How'd you get involved in all this?
Ultimate Time'da kutu da açarız FIFA yirmi üç.
The underground, the Tinkerer.
Evet.
Tinkerer's a nod to my role.
Bakın bende Top Master Mbappe.
I built everything. Masks,
Doruk'un evinde de
Sonra
weapons.
kutu da açarız e, P E
Look at what you have.
e,
S'te.
The underground tried to rob my granddad's shop and saw what I was working on.
şey Mane, sonra bir dakika.
We made a deal. I know you're after Krieger. But what do they get out of it? Besides guns? Notoriety. They want to be so well
Önüne bakacağım.
Bakın iki tane limited edition, bir dakika.
known, they can get away with anything. You're good with that?
Bakın bu birinci.
Doruk!
Can't take on Roxxon alone.
Bu da ikinci.
Come on.
Mert bir dakika.
Neredesin oğlum sen?
Ekranı göster. Tamam.
Ben sende.
You need to jump from the plane to the balcony.
Şimdi izleyin oyunun
Show them you're fearless.
Bir de bakın bakın bakın.
bug'ını. Doruk bir sen de bir bak.
Through the windows.
Bak.
Tam da bakın.
Arkadaşlar.
Do this.
Kim var burada?
Come on, you'll be fine.
Savaşacağız sonra.
Tamam, bu kadar yeter. Bir sonraki videoda daha fazla futbol kartı gösteririm.
Bunlarla dövüşeceğiz. Bak arkadaşlar.
Do this part to the Spider-Man.
Doruk sen de bak.
Tamam.
Bak. Aşağı zıplarsam e, şey olur. Oraya giderim.
Deniyoruz.
Ama zıplamıyor aşağı.
Zıpla hadi.
Zıplamıyor ki. X'e basıyorum, zıplamıyor.
Tam birazdan e, o da savaştıktan sonra değişeceğiz.
Savaşırken ben oynasam.
Olur. Bunun gibi daha fazla videonun video çekmemi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlarınız bizim için çok önemli.
İş.
Ve paylaşıp bize destek olabilirsiniz.
İş. Bizi film nerelere götürüyor, ne yapıyor anlamıyor, anlamadım.
So am I officially in the club now?
Yani.
Sure, but watch your back.
Herhalde bizi bir tane kulübe götürdü.
These guys take a while to warm up to new people.
Fisk Tower.
Here it is, where the plan comes together.
Mekanlarına gö- getirdi.
Gör, bakın gördün mü?
So you're back.
Gördünüz mü?
Where's Nuform
Maske taktı az önce gizlice.
You're saying you stole a ship? I stole one star.
Gördün değil mi Çağan?
Evet.
I'm making some adjustments.
Gizlice maske taktı. Bu ayrıntıyı çok kişi görememiş olabilir ama ben gördüm.
Don't worry about it. It's getting set up. Right.
Maske taktı.
Ee, zaten o e, kır- g- e, gördü zaten o baskıyı.
Never lived. Not now. Gotta make it through.
Biliyorum.
Oh, man. You built all these?
Aha.
Yeah. Long as the new weapons keep coming, the underground stay loyal.
Dur bir bakayım.
Is that a programmable matter sword?
Aha.
New enemies, new solutions.
İşimiz bitti.
You mean Spider-Man?
Ama neyse ben bunu
Evet.
Excuse me, some welcome surprise.
bunlarla da döverim. Bizi omuzumuzdan tutuyor.
Döversin.
Get out of our shield tower.
İlginç. Güzel.
How many times do I have to explain it to him?
Şu anda on üç dakika oldu.
I don't speak
Ne yapıyorsunuz?
Daha ilerleteceğiz.
Ne yapıyorsunuz dayılar?
Bir yirmi dakika falan olur video.
Now's my chance. I gotta figure out where she's keeping the Nuform.
Burası çok, çok gizli bir yer.
Might be able to find some clues in here.
Bu arada burası, e, siz Five Nights at Freddy's'i biliyor musunuz?
No way.
Ben onun filmine gideceğim.
It's my cash.
Aslında gidemem çünkü küçüğüm.
You know where it is, Old man, basically.
Ama Netflix'e yüklenince izleyeceğim.
Oyununu da oynayabiliriz. Benim hem de benim PlayStation beşimde Ruin var ya.
Evet.
Böyle Freddy'nin oyunu. Onu gördüm.
Biliyorum. Tamam. E, Freddy videoları da çekmemizi istiyorsanız abone olun ve like atın.
Ruin yazın. Ruin.
Ve e, videoda altıma sıçabilirim.
Siz de Ruin.
E, onu e, kusur ba- kusura bakmayın. Çünkü ben e, biraz korkak bir adamım.
Trophy.
<laughs> Korkak bir
Yani çocuğum.
That's the dominance of the
adam.
Ama öyle canavarlardan çok korkmam da böyle ani çıkan şeylerden çok korkarım. O yüzden Çağan'a git.
Mesela Freddy'nin böyle yakaladığı sahne. Ama Ruin çok korkunç.
Evet, Ruin çok korkunç, o yüzden yanıma tam on bir tane don alacağım.
<laughs>
<laughs>
Ben o videoya ben de geleceğim, ben de alırım on bir, on bir ton.
Biraz yaklaştırayım. <laughs>
Ama işimiz bitecek. Onu istiyorsanız da yaparız.
Tamam hadi Çağan değişelim.
Ne olur yapmayın çünkü acı çekmemizi istemiyor. İstiyorsunuz.
Ee, bu arada e, daha fazla challenge için
Ben
e, affedersiniz. <laughs>
tablet kırılıyor az kalsın.
Ama bir şey olmaz. Videomuza devam edelim biz. Şimdi buradan nereye gideceğim? Bir
Doruk, şu tableti nasıl tuttun sen?
Bir dakika. Ben kameramana yardım ediyorum.
Kamerama, kamerayı çok kötü.
Bir dakika.
Kamerayı görmüyor.
Koy.
Bu da düştü.
<laughs>
Videoya ara ver Doruk.
Hayır.
Kapat artık.
Ee, video, şimdi videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O abone şeyi var ya, onu böyle patlatın.
Sen gel.
Patlatın. Ve vi- bir videonun daha sonuna geldik.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın.
Mert ve
Şu, şu anki yorumları hemen okuyoruz. Ve like butonunu böyle kır, kır, ez, ez gibi şey yapın. Ez.
Mert ve Çağan da abone olmanızı istiyor. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda bu tam buradan devam edeceğiz.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone ve like, subscribe olmayı unutmayın. Görüşürüz.